Kazakistan'ın çiçeği burnunda yeni Kültür Bakanı Darhan Mumbayev'in ev sahipliğinde Uluslararası Türk Kültür Teşkilatı Türksoy Genel Sekreteri Düsen Kasenov ve Genel Sekreter Yardımcısı Fırat Purtaş'ın başarılı organizasyonuyla gerçekleşen fuar ve kültür şölenine Türkiye'den Kültür Bakanı Ertugrul Günay, Türk İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Halil Akıncı, Türk Dünyası Parlamenterler Asamblesi Genel Sekreter Yardımcısı Kürşat Melih Sarıarslan, Başkurdistan Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Salavat Sagitov, Azerbaycan Kültür ve Turizm Bakanı Ebulfeyz Garayev, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm Çevre ve Kültür Bakanı Ünal Üstel, iki bin on üç yılında Türk Dünyası başkenti olacak olan Eskişehir Valisi Kadir Koçdemir ve Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı olan Yılmaz Büyükerşen de katıldı.
Түлкілер төрге ұмтылды, айналдым қалқам, айналдым ой. Арманда қолы бұл күнді, арайлап таңым, асқақтап тауым. Ән ойнап көгім, күй тарта көлім, қол жетті міне аңсаған күнге.
Kazak, Azeri, Başkurt, Hakas, Tatar ve diğer Türk boylarından genç kızların sunduğu mini defile renkli görüntülere sahne oldu.